Geldiğin için teşekkür ederim Ronaldo. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Tamam hayır. Tamam ha. Tamam her neyse. Tabii sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz değil mi? Ne kadar komik. <laughs> Estağfurullah canım. affederim tabii ki de geldiğin için teşekkür ederim. Hadi siktir git. Hadi bay bay. Hoppa. Ronaldo hadi sen amına koyduğum nerede kaldın ne? Topu şaşırıyorum, Amına koydum koca kafalısı. Ne kadar komik. Ya. <laughs> Sikirtme Le Amcık Şimdi Tabi e, saçlarım yani Seni e, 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 e. yani EEE <laughs> hiç böyle yapmıyovdum e, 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 e. yani e, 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 e. Zamanında bir yorta açtım mı <laughs>